Olarak görüşümüz olumsuz. Çünkü neden? Bakınız şimdi burada Eti Bakır diye tarif edilen yerin ön tarafındaki denize biz yüz yetmiş
Gerekli iş ve işlemlerin yürütülmesi için Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yetkilendirilmesi.
Zafiyete düşmemek için yapılan bir e, e, ifade. Şimdi burada ne diyor? Sosyal, kültürel.
Eti Bakır Anonim Şirketi mülkiyetinde olan ve liman alanı kullanım kararı bulunan üç bin yedi yüz on beş parselin ve kıyı kenar çizgisinin kuzeyinde devletin hüküm ve tasarrufu altında kalan yüz seksen dört bin dört yüz on yedi nokta kırk metrekare büyüklüğündeki alanın yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış üç nokta sıfır dört metrekaresi liman sahası, on beş bin beş yüz elli dört nokta otuz altı metrekaresi şev alanı olarak belirlenmiştir. Liman sahasında amonyak ve fosfat siloları, silis depoları açık kapalı, asit ve amonyak tankları ile liman faaliyetlerine yönelik yük depolarının tesis edilmesi amacıyla yapı yüksekliği Y en çok kırk metre, depolama alanı inşaatı ise emsal sıfır otuz olarak belirlenmiştir şeklindeki plan kararına görüşümüz sorulmaktadır. Bu, e, plan kararına ilişkin evrak ve ekleri birlikte değerlendirildiğinde Büyükşehir Belediye'miz Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı'nın yirmi dört on iki iki bin yirmi beş tarih ve yüz elli beş doksan dokuz üç yüz yirmi iki sekiz yüz seksen sekiz yüz sekiz sayılı yazısı ekinde belirttiğimiz görüşlerimizi tekrar etmekle birlikte söz konusu depolama alanında inşa edilmesi planlanan amonyak ve fosfat siloları, asit ve amonyak tanklarının çevresel etkileri içerisinde barındırılması nedeniyle buna ilişkin risklerin tümüyle ortadan kaldırılmasının gerekli olduğu düşünülmektedir. Aksi takdirde yapısal bir hata veya öngörülememiş bir afet durumunda yıkıcı çevre hasarına sebebiyet verecek unsurları bünyesinde bulundurduğu değerlendirilmektedir. Ayrıca deniz içerisinde yapılacak olan dolgu alanından dolayı oluşacak akım yapısının yerel erozyona neden olabileceği düşünülmektedir.
Samsun kamuoyu adına ben söyleyeceklerimi söyleyeyim başkanım. yüz yetmiş bin Evet, evet, evet.
Samsun kamuoyu adına nasıl sen söyleyeceksin?
Samsun kamuoyunu, Samsun kamuoyunu bunu bekliyor.
Sen C H P grubu adına ancak söyleyebilirsin.
Bir dakika başkanım.
Ben konuda söyleyemezsin.
Diyeceğimi söyleyeyim. yüz yetmiş bin metrekare denizi doldurup ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tam bir milyon litre bakırdan üretilen sülfürik asidi ısı prosesiyle fosforik aside dönüştürüyoruz. Bunlar asit tankıdır. Bunlar kırk metre yüksekliğinde asit tankıdır. Bu asit tanklarının sıkıntısı ne biliyor musunuz? Hava ile buharlaşıp birleştiği anda size asit parçacıkları olarak düşer. Siz bunu solursunuz. Bitkiler bunu fotosentez yoluyla alır. Zamanla ne olacak?
Asit yağmurlarına maruz kalacaksınız. Öleceksiniz. Tekkeköy'de bugün Tekkeköy'de kanser vakaları bütün ortalamanın iki üç kat üstünde. Niye? Bakır'ın oradaki öbür gübre fabrikasının kirli havası bütün kent, e, Çarşamba Ovası'nı zehirledi. Çarşamba Ovası'nı zehirledi. Burada bu asit tankların olması, bak bilimsel başkanın bütün verilerde var.
Bu, bu söylediğin, bu söylediğin bilimsel mi?
Siz buraya tutuyorsunuz, siz bir de dolgu yapıyorsunuz. Dolgu yaptı. Üzerine de asit depolarını koyuyorsunuz. Başkanım bu hiçbir mantığa ters. Bakın buna e, bu şehrin intiharı anlamına gelir. Lütfen bütün meclis üyeleri arkada otursunlar, şapkayı önüne koysunlar. Buna kesinlikle karşı çıkmamız lazım.
Kültür festivali yapıldı. Kültür festivalinde çeşitli ünlüler geldi, konser halka açık. E, lakin bir felaket bir e, trafik keşmekeşi oldu otopark konusunda. İki, güvenlik. E, her gün orada işte bıçaklı yaramalar, kavgalar, dövüşler e, olmadı. Şey e, oldu. Yani güvenlik zafiyeti de oldu. Niye? Çünkü baktık bölge artık burada bu etkinlikleri yapılacak bir bölge olmaktan çıkmış vaziyette. Niye? E, buna göre planlanmış bir alan yok çünkü orada. Önerimiz şu, önerimiz şu. İlgililerimiz kentimizin başka bir yerinde böyle toplu işte konser, etkinlik, fuar vesaire alanları yapılacak bir yer ayarlansın ki, ayarlansın ki yani bu e, bütün ulusal basına, yerel basına e, düşmeyelim. Bir de gelenler, bu etkinliklere katılan yurttaşlarımıza hem can güvenliği hem de yani konforlu bir şekilde bu etkinliklere katılımı sağlayabilsinler. E, baktık hani bir değil iki değil başkanım, geçen sene de vardı, bu sene de oldu. Bu bölge e, doğru bir bölge olmadığını görüyoruz.
Kültür Yolu Festivali şehrimizde de birçok ilde yapıldığı gibi şehrimizde de yapıldı. Ben sanat tarafını değil de daha çok kültürel tarafında e, vatandaşlarımızın e, oraya karşı hassasiyetini ve duyarlılıklarını gördüm. Çünkü kendim de kültürel tarafını bizzat gezdim. Sadece şarkı, türkü, tabii o da belki vazgeçilmez bir şeydir. Birçoğu insanımız için önem arz edebilir. Tabii özellikle gençlerimizin e, belirli bir zaman diliminden sonra o ritme katılıyor herhalde. İşte yan baktın, yok ileri baktın, geri baktın şeyiyle olmuş olabilir. Tabii bu bireysel şeylerdir. Gençliğimizin e, kanı kaynıyor tabii. Gönül ister ki orada herhangi bir olumsuzluk olmasın tabii. Bütün temennimiz bu yöndedir. Ama bunun nereyi e, uygun görüp de alan tahsis etmiş olsak da bile bu ve buna benzer hadiselerin olabileceğini e, gözden kaçırmamak lazım.
Eti Bakır diye tarif edilen yerin ön tarafındaki denize biz yüz yetmiş dönümlük dolgu